Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin bana yazdığınız rüyaları da canlandıracağım. Umarım komik olmuştur. Videoya geçelim. Annem ile gül bahçesindeydik, yürürken gül dikkatimizi çekti. Gittiğimizde güldeki bir arıydık ama sonra yataktan kalktım, rüyada rüya gördüm. Annem başımda uykumuydu, baktık arıyız. Rüyamda ben kumla oynuyordum, sonra bir araba geldi. Ve camdan bir kadın çıktı, sonra kadın bana bir anda jumpscare attı. Sıra benim rüyamda. Şimdi ben balkon kapısının önündeydim ve balkonda da Momo vardı, sonra buradan çıkar falan diyordu, ben de hayır dedim, sonra
Ben yapamam. Ben yok. Ben
annem geldi. Kapının giriş tarafındaki dolaptan telefonunu aldı, sonra anneme dedim ki anne kaç, sonra. Tam ben onu dediğimde Momo bir şekilde balkondan çıkmıştı nokta
Yeah, boy.
bizi kovalamaya başladı, biz koltuklara zıplaya zıplaya kaçıyoruz. Annemle sonra hala kaçıyoruz nokta hala kaçıyoruz, en sonunda Momo yakaladı, sonra da uyandım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Söylediğim gibi umarım komik olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenin. Abone olduysanız da abone olun. Neyse arkadaşlar, 2 gelmesi için 5 like gelsin, ben de uğraşıyorum yani. Hoşça kalın ballarım.